Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size TikTok'ta geçmişte izlediğiniz videolara nasıl ulaşabileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Şimdi bunun için ilk başta bir TikTok uygulamamızı açalım. TikTok uygulamamızı açtıktan sonra arkadaşlar sağ üst kısımda bulunan arama kısmını tıklıyoruz. Arama kısmını tıkladıktan sonra açılan pencerede arkadaşlar arama kısmına yıldız yazıyoruz. Yıldız yazdıktan sonra sağ üst kısımda bulunan ara kısmına tıklıyoruz. Arattıktan sonra arkadaşlar bakın bu arama kutusunun hemen sağ tarafında iki adet çizgimiz var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar açılan pencerede bakın izlenen videolar diye bir kısım var. Karşısında da bir tane kutucuk var. Bu kutucuğu tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayıp yeşil hale getiriyoruz. Sonra eğer siz beğendiğiniz videoları görmek istiyorsanız arkadaşlar bu beğenilen videoların karşısında bulunan checkbox'ı yani kutucuğu tıklıyorsunuz. Orayı yeşil hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın altında da gönderim tarihi denilen bir kısım var arkadaşlar. Sırayla her zaman, dün, bu hafta, bu ay, son 3 ay diye yazıyor. Eğer siz dün paylaşılmış olan videoları sadece görmek istiyorsanız dünü işaretliyorsunuz. Ya da bu hafta paylaşılmış olan bütün videoları görmek istiyorsanız bu haftayı tıklıyorsunuz. Eğer bu ay içinde paylaşılmış olan videoları görmek istiyorsanız bu ayı tıklıyorsunuz. İstediğiniz gönderim tarihini, aralığını işaretledikten sonra arkadaşlar bu alt pencerenin sağ üst kısmında bulunan uygula kısmına tıklıyorsunuz. Uygula dedikten sonra arkadaşlar bakın burada üst var, kullanıcılar var ve videolar var. Buradan videoları tıklıyorsunuz. Videolar kısmını tıkladıktan sonra arkadaşlar geçmişte izlediğiniz bütün videolar sırayla burada listeleniyor. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak geçmişte izlemiş olduğunuz TikTok videolarına ulaşabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.